Nereden mi anlıyorum yaşlandığımı? Kadınlar gittikçe daha güzel. Güneş daha hızlı adımlıyor gökyüzünü. Sular daha soğuk. Rüzgar daha serin. Eskiden her konuda konuşurdum istekle. Bir geniş gülümsemeyle dinliyorum şimdi. Büyük yapılar, ışıklı çarşılar bitti. Ara sokaklarda salaş kahvelere gidiyorum. Kurtulmak için çırpındığım çocukluğu yeniden, yeniden öğreniyorum çocuklardan, şaşarak. Bütün sesler çın çın bir yalnızlık oluyor. İçimden geçenleri söyledim sanıyorum. Birisi bir şarkı söylemesin kederle. Tenimde bir titreme, kirpiklerimde bir buğu. Kısa söz, basit eşya, kedi sevgisi. Aktıkça ağaran bir suyum zamanın ırmağında. Nereden mi anlıyorum yaşlandığımı? Kadınlar daha güzel, kadınlar daha uzak.